Kimse istemese de, Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum'un bir sonraki bölümü beyaz perdeye geri dönüyor. Ancak filmin, efsane devam filmlerinin gün yüzüne çıkmasına karşı güçlü bir savunma yapması uzun sürmüyor. Freddie Prinze Jr. ve Jennifer Love Hewitt seriye geri dönüyor ve yeni gençlerin kurbanlarından akıl hocalarına dönüşüyorlar. Bu gençleri, Southport'ta bir kancanın ucundaki adam tarafından kovalanan yeni karakter grubunu oluşturan Madelyn Cline, Chase Sui Wonders, Jonah Hauer-King, Tyriq Withers ve Sarah Pidgeon canlandırıyor. Someone Great ve Do Revenge filmleriyle tanınan Jennifer Kaytin Robinson'ın yönettiği yeni Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, projeyi çoktan tarihe gömmüş, argo ve güncel göndermelerle dolu. Filmin genç izleyicilere hitap etmesi uzun sürmüyor. Gabriette Bechtel'ın küçük rolü ve gerçek suçların pazarlanabilirliğine yaptığı göndermeler, projenin ne kadar güncel olduğunu kanıtlamaya çalışıyor. Ancak Southport ve eğlenceli sahneleri her zamankinden daha iyi görünse de, bu yeni boya, Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum'a ihtiyacımız olmadığı gerçeğiyle baş... Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, tembel hikaye anlatıcılığını mazur göstermek için orijinalin
Yeni karakterler üniversite sonrası hayata hazır ve seride daha önce hiç görmediğimiz kadar karmaşık ilişki dinamiklerine sahipler. Bu sefer her zaman belirlenmiş bir şoför olması gerektiğini biliyorlar. Cline'ın canlandırdığı Danica, olayları neredeyse tüm suçluluk ve kendini ciddiye alma yükünü omuzlayan Wonder'ın canlandırdığı Eva kadar ciddiye almak zorunda kalmayan Helen Vari karakteri canlandırdığı için öne çıkıyor. Hewitt ve Prinze Jr. dışında her şeyi baştan savma yapan performanslar zaman zaman fena değil. Ancak Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, karakterlerini gerçekten kötü, sevimsiz kılacak veya filmin sıkça dile getirdiği suçluluk ve travmanın etkilerini hissettiklerini gösterecek kadar cesur değil. İzleyicinin ilk filmlere dair bilgisine ve internette yaygın olarak kabul gören terapi söylemlerine güvenen film, karakterlerinin özellikle de kötü adamlarının motivasyonlarını inşa etmede tembellik edecek kadar rahat. Yeniden çekilen film, izleyicilerden neredeyse sınırsız bir iyi niyet bekliyor, ancak bu kadar çok serinin yeniden çevrimi vizyona girerken verilebilecek çok şey var. Film, kimlik duygusundan uzaklaşıyor. Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, nostaljinin abartıldığını iddia edebilir. Ancak bu, filmin felsefesinin bir parçası değil. Nostalji her yerde, her sahneden fışkırıyor. Tıpkı önceki tüm yeniden çevrimlerde olduğu gibi. Serinin uzun süredir hayranları için Hewitt, Prinze Jr. ve Sarah Michelle Gellar'ın canlandırdığı Helen'ın hikaye boyunca ortaya çıkan sayısız fotoğrafını görmek heyecan verici olsa da, karakterleri ve Southport tarihi, anlatıya ağırlık katan tek şey ve bir yankı gibi hissettiriyor.
Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, orijinalinin modası geçmiş unsurlarını modern temaları ve olay örgüsüyle telafi ediyor. Film kadın karakterlerine daha fazla özgürlük tanıyor, son kız klişesini alt üst ediyor ve romantizmi tek önemli ilişki türü olarak merkezden uzaklaştırıyor. Tüm bu unsurlar kağıt üzerinde harika ve Wanders'ın Ava'sının cinselliğini şu an olduğundan daha fazla keşfetmesini isterdim. Ancak film, kendi ideolojisinin önemini benimsemek yerine yapılacak listesindeki maddeleri tamamlıyormuş gibi görünüyor. Bu durum, filmin kimlik duygusundan uzaklaşmış olmasıyla daha da pekişiyor. Konu ve karakterler hakkındaki her açıklama, filmin hikayenin mantık hatalarını ortaya çıkaracak bir Reddit başlığının önüne geçmeye çalışıyormuş gibi hissettiriyor. Ancak Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, izleyicilerin fantastik kurgudan başka bir şey beklememesini engelleyecek kadar saçma bir konsepte sahip. Karakterler araştırmalarını yapıp arkadaş sistemine sadık kalacak kadar zekiler, ta ki aniden bu zekalarını kaybedip mezarlıklarda tek başlarına duracak kadar aptallaşan.
Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum seni korkutmak istemiyor, seni güldürmek
Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum gibi bir korku filmine kimse korkuyla gelmese de bu efsane devam filmi en hassas izleyicileri bile korkutmakta zorlanacak. Film, karanlıkta kimin saklandığı konusunda soru işareti bırakmayacak kadar iyi aydınlatılmış. Cilalı görünüm yeniden çevrine daha ciddi bir hava katsa da, hikayenin özünden ve korkunun hiciv ve dehşet arasında nasıl denge kurduğundan uzaklaşıyor. Danica ve Ava dışında neredeyse hiç kimseyi umursama şansımızın olmaması da bu duruma pek yardımcı olmuyor. Filmin gerçekten komik, hatta biraz tatlı olduğu anlar var. Ancak riskler, kimin bir sonraki darbeyi yiyeceği konusunda endişelenmenize gerek kalmayacak kadar düşük ve belirsiz. Filmin son dakika sürprizi bunu telafi etmeye yetmedi. Çünkü katilin ortaya çıkışını görmeseniz bile bu şaşırtıcı değil. Katilin kim olduğunu gerçekten merak ettiğini hiç fark etmedim ki bu iyiye işaret değil. Geçen Yaz Ne Yaptığını Biliyorum, şimdiye kadar beyaz perdeye aktarılmış en kötü uzun zamandır beklenen korku devam filmi olmasa da, öncekinin yüzeysel bir yansımasından başka bir şey olmadı.